Yardımeli Derneği'nin düzenlediği Kirvem Olur Musun kampanyası kapsamında Afrikalı Müslüman çocuklar sağlıklı koşullarda ücretsiz sünnet ediliyor. Sudan'da yaklaşık bin kadar çocuk bu şekilde sünnet edildi.
Onlar açlığın, susuzluğun, ölümün kol gezdiği bir coğrafyada yaşıyor. Olumsuz yaşam koşulları içinde dini vecibelerini de yerine getirmekte zorlanıyorlar.
Sünnet olayında hijyenik olmayan, tamamen sağlıksız ortamlarda yapılan bir operasyon vardı. Uyguladıkları bir sistem vardı.
İşte bu yüzden Yardımeli Derneği, Kirvem Olur Musun adıyla bir kampanya başlattı. Afrika'da sağlıklı sünnet yaptırma amacıyla yola çıkan beş kişilik gönüllü sağlık ekibinin ilk durağı Sudan oldu.
Hartum başkent. Başkent biraz daha iyi fakat bizim arkadaşlarımız en güneye, en uç bölgeye, yani kırsal kesime, elektriğin, suyun, hiçbir iletişim şeyinin olmadığı en ucra köylere ulaştılar. İlk etapta bin çocuk yapıldı.
Gönüllü ekip sadece sünnet yapmakla da kalmıyor.
Bu projenin bizim için asıl ayağı orada yerinde bu hizmetin verilmesi. Biz bu gidişimizde dört hemşire, altı da sağlık personeli ve doktor olmak üzere toplamda on tane sağlık görevlisini sünnet yapar duruma geldiler.
Gönüllülerle birlikte derneğin ikinci kafilesi Ramazan Bayramı'ndan sonra yeniden Sudan'a gidecek. Derneğin hayırseverlere bir çağrısı var.
Maddi destek bekliyoruz. Bir çocuğumuzun bir sünnet bedeli olarak elli T L belirledik. elli T L verdiklerinde bir çocuğun kirvesi olmuş oluyorlar. Bunun haricinde tüm operatörlerden kırk otuz bire kısa mesaj gönderdiklerinde, sünnet yazıp kırk otuz bire kısa mesaj gönderdiklerinde beş T L bağışta bulunabilirler.